Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Evet, merhaba. Kalbi boş olanlar hayatımda benim değerimi bilecek ve benimle birlikte hayat basamaklarını tırmanmak isteyecek biri gelecek mi hayatıma diye düşünenler için bir açılım yapalım. Kişinin kendi doğum haritası özel olduğu için bu genel açılımı Güneş, yükselen ve Ay burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve diğer videolarımdan da yine Güneş, yükselen ve Ay olarak kendinize uyumladıklarınızı izleyebilirsiniz. Güzel yorumlarınızı da bırakmayı lütfen unutmayınız. Bakalım. Şimdi. Evet. Toprak grupları Boğa, Başak, Oğlak. Sizin hayatınızda neler oluyor? Kalbinizde neler oluyor? Kalbim boş kalsın istemiyorum diyorsunuz bir taraftan. Diyorsunuz ki hayatıma birisi gelsin ama benimle çok mücadele etmesin, çok çatışmasın, fikirler uyumlu olsun benimle diyorsunuz. Ve şu an bir takıntılı beraberliğiniz var ise, yani kopmakta zorlandığınız ama yeni bir şey istediğiniz hayatta, işte bununla ilgili de biraz daha planlı davranmanız gerektiğini söyleyebilirim. Yeni hayatınıza girecek olan kişilerle ilgili bakalım. Yeni hayatınıza girecek olan kişiler. Şimdi yeni hayatınıza girecek olan kişi tamamıyla kaderinizi değiştirecek ya da kaderinizin tamamıyla değiştiği bir anda karşınıza çıkıyor olacak. Yine eğitim alanında siz bir eğitim görüyorsanız ya da sertifika programına ya da yeni bir dil programına katılıyorsanız işte bu ortamda kendisiyle tanışabilirsiniz. Uyumlu bir enerji görüyorum. Ayrıca para ve finansal sektörde çalışıyor kendisi. Bu bankacılık sektörü olabilir ya da ticaret ağında uluslararası işler yapıyor olabilir kendisi. Bir şirkette çalışıyor olabilir. Parayla ilgileniyor tamamıyla. Muhasebe bölümünde de görevli olabilir. Bu kişiyle karşılaştığınızda uyumlu olacağınızı görüyorum. Yine o da sizin gibi eğitime çok fazla önem veren birisi, tahsil durumuna önem veren birisi. Birbirinize denk olduğunuzu göreceksiniz. Biraz aklınız karışık aslında bakacak olursanız. Çoktan seçmeli bir aşk hayatınız varmış gibi görünüyor. Biraz böyle seçenekleri eleye eleye gitmelisiniz. Kafanızın karışık olduğu bir anda karşınıza çıkacak olan kişiye hemen evet demeden öncelikli olarak hayatta o Üzerinizde olan sorumlulukları düşünerek hareket etmeniz gerekiyor açıkçası. Çünkü bu beraberlik, işte karşınıza çıkacak olan yeni kişi diğer kişilere pek benzemeyecek ve size hayattaki sorumluluklarınızı hatırlatıyor olacak ve siz düşüneceksiniz. Gelgitli beraberliklerle işim yok benim. Artık adam akıllı bir beraberlik istiyorum ve hayatımda gerçekten de ileriyi gösterebilecek, hayatımı daha ileriye taşıyabilecek, benimle fikir birliği edebilecek bir kişi olsun dediğinizde zaten diğer kişi de aklı başında, ayakları yere sağlam basan karakterde olacak. Şimdi kişi sizin gibi toprak grubu özellikleri taşıyor ama ateş grubu faktörleri de hayatının haritasının içerisinde mevcut. Bu da size biraz çatışma veriyor açıkçası. Karşınıza çıkacak olan kişi Koç, Aslan, Yay burçlarından biri olabilir ama bunlar size yaramıyor. Onu söyleyeyim. Bazılarınız bunu test etti ve biliyorlar hayatlarında. Ama toprak grubundan kişiyle karşılaşırsanız da hayatınıza size iyi geleceğini, yine kendi grubunuzdan olan işte boğa kişisiyle karşılaşırsanız, başak kişisiyle karşılaşırsanız tabii ki size şifa niyetinde sizi daha iyiye götüreceğini, huzur vereceğini bir şekilde söyleyebilirim rahatlıkla. Ateş elementi yüksek görünüyor haritasında. O yüzden lütfen iyi düşününüz karşınıza çıkacak olan kişi de. Bir anda bu aşkın içine dalıyor olacaksınız. Ama bu aşk ateş özellikleri dediğim gibi. Yay özellikleri ağır basan bir kişiyle karşılaşırsanız bu aşk size yaramayacak, başlayacak ve bitecek, çok kısa sürecek. Zaten ya bir ihanetle sonuçlanacak ya da büyük bir kalp kırıklığı yaşıyor olacaksınız. Söylediğim gibi ateş grubu size yaramıyor. O size bir duygusal kırıklık ve hayal kırıklığı getiriyor açıkçası. Bakalım. Aynen. Şimdi yorucu bir tempo olmuş hayatınızda. İşte bu yaz döneminde güzel bir tatile ihtiyacınız varken bu kişiyle bir deniz kenarında, bir tatilde, sahilde ya da dinlenmek üzere gittiğiniz bir yerde tanışma olasılığınız çok yüksek açıkçası. Hayatınızı bir yerden bir yere taşıyacaksınız. Çok fazla sabretmişsiniz bazı konularda. İşte bu sabrın karşılığını alacaksınız. Fakat burada biraz da yanıltıcı faktörler görüyorum. Duygusal anlamda bu Temmuz ayında biraz gelgitli olduğunuzu, aldanmalara açık olduğunuzu ve kendi toprak grubunuzdan bir insanla eğer karşılaşırsanız iyi bir beraberlik için bu fırsatı iyi değerlendirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ama ateş grubundan kesinlikle uzak durmalısınız. Kalbinizi kırıp size ihanet etme olasılığı da aşırı yüksek. Yine haritasında hava faktörü ve su faktörlerini taşıyorsa kişi çok güzel bir flört, beraberlik, arkadaş ve kafaca uyum sağlanan bir dönem görünüyor bu kişiyle size. Yani kendi grubunuzdan, Boğa, Başak, Oğlak'tan değerlendirebilirsiniz. Çünkü karşınıza çıkacak. Ateş grubu kalbinizi kıracak, karşınıza çıkacak ama çok dikkatli davranmalısınız. Yine ikizler, terazi, kova olabilir. Yükseleninde de su faktörleri görüyorum kişinin. İşte o kişiyle biraz daha böyle beklemeli, sabretmeli bir beraberlik yaşanabilir ama ödülü de güzel olacaktır sizin için. Şimdi dediğim gibi bu kişi mesleğinin videonun başında bilgisini vermiştim karşılaşacağınız ortamla alakalı olarak. Bir de şunu söyleyeyim. Boğa, Başak, Oğlaklar bazı şeyler içinize doğuyor ama dinlemeyi de reddediyorsunuz. Özellikle hislerinizi. Şimdi diyor ki tam anlamıyla kendine güven ve hislerine de özellikle dikkat et. Sana uyarı yapıyor. Rüyaların da sana uyarı yapıyor. Bunları dinlersen kendini tamamlayan bir kişiyle kesinlikle bu ay içerisinde bir temasa geçme olasılığın çok yüksek. Sen bütün burçlarla çok iyi anlaşıyorsun aslında ve onları çok iyi yönetiyorsun. Sadece yönetilmemen gerekiyor. Çünkü yönetildiğinde biraz da duygusal sömürü yaşıyorsunuz siz. Bunu da dikkate alırsanız çok memnun olurum. Sevgilerimle şifalar olsun. Bol aşk dolu günler.